Veracast'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Nasılsın bakalım bugün?
İdare ediyorum diyelim. Biraz koşturmaca var ama iyiyim. Sen nasılsın?
Bugün enerjim yüksek. Anlatacaklarımız için heyecanlıyım açıkçası.
Harika. O zaman hemen konuya girelim. Bugün senle Osmanlı tarihinin oldukça çalkantılı bir dönemini, önemli bir dönüm noktasını konuşacağız.
Evet.
Yani meşrutiyetin yeniden ilanından kısa bir süre sonra yaşananları ve bir padişahın tahttan indirilişine giden süreci ele alacağız.
Aynen öyle. Amacımız hani kaynaklara, isimlere boğmadan olayın özünü, nedenlerini ve sonuçlarını anlamaya çalışmak senin için.
Tamamdır. Hatırlarsan 1908'de meşrutiyet yeniden ilan edilmiş, büyük bir özgürlük havası esmişti sanki. Ama işler pek de beklendiği gibi gitmedi, değil mi?
Hı hı.
Kaybedilen topraklar Bosna, Girit, Bulgaristan bağımsızlığı, ordunun zayıflığı gibi sorunlar hemen baş gösterdi.
Kesinlikle. Bir de meşrutiyetten mucize bekleyenlerde ciddi bir hayal kırıklığı başladı. İttihat ve Terakki yönetime tam hakim değildi aslında ama eleştirilerin odağı oluyordu.
Evet, ilginç bir durum.
Bu boşlukta farklı fikirlerdeki muhalif gruplar, işte Ahrar Fırkası gibi ve özellikle Derviş Vahdeti gibi dini motifleri kullanan isimler seslerini yükseltmeye başladı. İttihad-ı Muhammediye Cemiyeti gibi oluşumlar ortaya çıktı mesela.
Anladım. Tansiyon giderek yükselirken Galata Köprüsü'nde işlenen bir cinayet bardağı taşıran damla oldu sanki. Muhalif gazeteci Hasan Fehmi Bey öldürüldü.
Evet, tam olarak öyle oldu. Bu olay zaten gergin olan ortamı iyice alevlendirdi. Cenazesi büyük bir protestoya dönüştü. Hani binlerce insan katıldı.
Vay canına.
Hemen ardından rejimi korumakla görevli avcı taburlarındaki bazı askerler, ki bunlar aslında Selanik'ten gelmiş, meşrutiyet yanlısı olması beklenen birliklerdi, subaylarını dinlemeyerek 12 Nisan'ı 13 Nisan'a bağlayan gece isyan başlattı.
İnanılır gibi değil.
Ayasofya Meydanı'nda toplandılar, şeriat istiyoruz sloganları attılar, bazı İttihatçıların görevden alınmasını, hatta öldürülmesini istediler. Yani işler çığırından çıktı bir anda.
Peki hükümet ne yaptı? Tam bir kaos ortamı oluşmuş olmalı.
Aynen öyle. Tam bir otorite boşluğu doğdu. Sadrazam Hüseyin Hilmi Paşa ve kabinesi durumu kontrol altına alamayınca istifa etti.
Eyvah.
İttihatçılar can derdine düştü resmen, kimileri saklandı, kimileri İstanbul'dan kaçtı. İsyancılar bazı gazeteleri bastı, subayları öldürdü, telgraf hatlarına falan el koydu.
Durum çok ciddiymiş.
Bu arada Prens Sabahattin gibi figürler de durumu kendi lehlerine çevirmeye çalıştı ama pek başarılı olamadı.
İkinci Abdülhamit ise olaylara doğrudan müdahaleden kaçınarak isyancıların bazı isteklerini kabul etti ve yeni bir hükümet kurdu. Tevfik Paşa başkanlığında daha ılımlı bir hükümet.
Yani tansiyonu düşürmeye çalıştı bir nevi.
Evet ama İttihatçıların güçlü olduğu Selanik bu duruma sessiz kalmadı tabii, değil mi? Ordu devreye girdi.
Beklenen hamle buydu sanırım.
Aynen öyle. Selanik'teki 3. Ordu Komutanı Mahmut Şevket Paşa, meşrutiyeti korumak ve İstanbul'daki otorite boşluğunu doldurmak için Hareket Ordusu adıyla bir güç oluşturdu.
Hareket Ordusu.
Evet, kurmay başkanları arasında Mustafa Kemal Bey de vardı o zamanlar. Bu ordu İstanbul'a yürüme kararı aldı.
Peki Hareket Ordusu'nun gelişi dengeleri nasıl değiştirdi? İstanbul'da neler oldu? Çatışma falan oldu mu?
Oldu tabii. Hareket Ordusu İstanbul'a girdi. Özellikle Taşkışla gibi isyanın merkezlerinde kısa süreli ama yer yer kanlı çatışmalar yaşandı. Ancak Hareket Ordusu kısa sürede duruma hakim oldu.
Anladım.
İsyan bastırıldı, isyancılar ve isyanda rolü olduğu düşünülenler tutuklandı. Mahmut Şevket Paşa sıkı yönetim ilan ederek kontrolü tamamen ele geçirdi.
Ve tüm bu olayların sonunda gözler Yıldız Sarayı'na çevrildi. Padişahın yani 2. Abdülhamid'in akıbeti ne oldu?
İşte o kritik nokta. İttihatçılar ve meclis, isyan sırasındaki tutumu nedeniyle 2. Abdülhamid'e güvenini kaybetmişti. Yani onun pasif kaldığını veya isyanı desteklediğini düşünenler vardı.
Evet, bu algı oluşmuştu sanırım.
Meşrutiyetin geleceği için onun tahta kalmasını tehlikeli gördüler. 27 Nisan 1909'da meclis toplandı, Şeyhülislam'dan alınan fetva ile, yani dini onayla, 2. Abdülhamid'in tahttan indirilmesine karar verildi.
Karar kesinleşti yani.
Evet, kendisine karar tebliğ edildi ve Selanik'e sürgüne gönderildi. Yerine kardeşi Sultan Mehmet Reşat geçti, 5. Reşat olarak.
Yani bu olay basit bir isyanın ötesinde iktidar mücadelesinin ve rejim krizinin bir sonucuydu diyebilir miyiz özetle?
Kesinlikle. Genel kanı bunun planlı bir karşı devrimden çok meşrutiyet sonrası oluşan hayal kırıklığı, kenara itilmişlik hissi ve otorite boşluğundan faydalanan farklı grupların, askerler, bazı muhalifler, dini gruplar başlattığı biraz da kontrolsüz gelişen bir hareket olduğu yönünde. Ama sonucu netti. İkinci Abdülhamit devri kapandı.
Ve İttihat ve Terakki?
Aynen. İttihat ve Terakki Türk siyasetinde gücünü pekiştirerek yeni bir sayfa açtı.
Aslında ülkeyi çok daha farklı bir döneme taşıdılar.
Bu olayların yankıları ve sarklı yorumları da ilginç aslında. Belki de üzerinde düşünülmesi gereken şu: acaba 31 Mart vakası sadece bir dönemi mi kapattı, yoksa gelecekte yaşanacak başka siyasi çalkantıların ve kutuplaşmaların da tohumlarını mı attı? Ne dersin?
Bu gerçekten de üzerinde durulması gereken çok önemli bir soru bence de. Etkileri uzun yıllar sürdü çünkü.
Veracast'i dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bugün de bizimleydiniz.
Umarız keyif almışsınızdır. Biz bu konuyu konuşurken çok keyif aldık.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
İçerik fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Merakla bekliyoruz.